<laughs> Çok güzel eklentiler gelmişti önceki el.
Umarım bu sefer de gelir.
Birazcık oyalanalım.
Oha.
Ay yanlışlıkla skill kaçırdım.
Ezreal sıçra attı ama.
Evet, flash attı. Oğlum ilk el yenilmememiz gereken ilk el yeniliyoruz. Aha kaç kaç. <laughs> Kalkan bas, bir şey yok mu?
Yok. Ah be gelse.
<laughs>
Ödül spatula diyor kazanırsın. Alayım mı bunu? Aldım onu.
Bilmiyorum. Gereksiz bence o. Aldın mı?
Aldım, belki aldım onu. Belki bir şey yarar.
10 kilo almamız lazım toplamda.
Alırız ya. Geleceğe yatırım.
<laughs>
Bir tane aldık kanka. 9 kaldı.
Vuramıyorlar bak.
Bir tane çivili alsam var ya. Bir tane. Adam kendini döver ama. Aa Rammus Yuumi.
Bilmiyorum. O olur mu?
Deneyelim kanka. Bu oyundan sonra.
Tamam. <laughs>
Kaldıramaz ki bunu da.
Ay. Ben uzaktan vuruyorum.
Oğlum nasıl uzaktan buraya?
Şey aldım. <laughs> Eklenti aldım.
Aa lan acıdım lan.
Şuna bak.
Çok yazık amına koyayım.
<laughs>
<laughs>
Adamın nick'e bak. Anan.
Nerede? Sikerim onu.
Ya ben niye Q tutturamıyorum, E tutturamıyorum?
Pazar. Tilt oldu. <laughs>
<laughs>
Manam bitti kanka. İçinden çıktım artık. <laughs> Yapma vurayım. İlk öğlende koştum ya adam şey alanı öldü.
He doğru. Diğerinde normal aldı.
9 kilo oldu mu olmadı.
Yok yok. 5 kilo oldu. Oğlum çok hasar yedik bu arada ya. Şundan dolayı.
Ezreal neyden can alıyor ama?
Çok vurdular ya. Flash atmasaydın keşke.
Stun yedim amına koyayım.
NT. <laughs> Ne almış bakayım Lee Sin. Bu ne lan?
Bak adam ne yazdı?
Gördüm. <laughs> Çelik yürek patlıyor her yerde.
O ben de bir çelik yürek olsaydı. Slow yiyor bak bak slow yiyor. Kanka ben sana basmasan da kalkan geliyor.
Ben bir gidiyorum. Üçünü de ben aldım. Orada kalsın. Ha, gelebiliyor tabi.
Kazandık ki.
Malphite cana gitti. Tamam. <laughs> 7 kilimiz olmuş.
Benim olunca ne olacak acaba? Her bok veriyor kanka.
<laughs> Sen bana can bastın mı bu arada hiç o aldığını?
Bilmiyorum ki, görmedim ki. Bastı mı basmadı mı?
Bu neymiş ya? Ha, iyileştirdiğin kalkan ha, okey.
Tam anlayamadım.
Sen bana her yere bastığında oluyor galiba.
Ha, iyi o zaman.
<laughs>
<laughs> Sikim o can ne?
Çok vurmaya başladı.
Birazcık bekleyelim. Öldük ki ya. Bu ne oğlum?
Ölmedim ölmedim, bir şey yok. İyisin iyi.
Gwen çok vuruyor. Yok, Gwen çok vurdu. Kaç sadece. <laughs> Ah be. Canı alabilir misin lan?
Ah be. Ama alacağız ya, hissediyorum amına koyayım. Kanka nereden vuruyor? ADC'den uzaktan vuruyor ama.
<laughs> Bay bay.
What? <laughs>
Hadi iyi geceler, iyi oyunlar size.
İyi geceler.
İyi geceler kanka.
<laughs> Lee Sin ultisi olabilir. Evet. Okey, çok saçma bir yerde attı. <gasps>
Aa, E bastım ama olmadı.
Şey, eklenti almış.
Ne eklentisi ki?
Şey ya. Bir dakika. Ölünce bir daha diriliyor.
O yüzden mi aldı orospu?
Evet.
Oğlum hem sana hem kendime kalkan veriyorum. 10 kilo olmadı mı ya?
Lan oğlum.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam. Arena modunu oynuyoruz da galiba sikiyorlar şu an bana.
Lol. Oh. <laughs>
Oh. <laughs> Ay Yuumi Leona'yı görüyor musun kanka? Kanka itemim geldi.
Hadi bakalım. Şimdi biz bunlarla yapıyoruz. Bunlara ben bir büyü direnci çekeyim.
Ağır yer almaya gerek var mı?
Ağır yer ama.
Yok.
Tamam ya.
Kanka ben de sarı sarı parlıyorum, bir şey oldu ama. Sana da etki ediyor mu acaba?
Spatula sana etki ediyor galiba sadece. O spatula'yı aldın o yüzden. MF ultisi geldi sana. O ne lan? Oo, çok fena vuruyorlar. Elendik mi? Çık çık. Geri gir, geri gir. Sapık manyak. <laughs>
Kanka o ulti atmasam kaybedeceğiz.
Orası ayrı. İyi yaptım bu arada. Çok iyiydi. Senin sayende kazandık.
Baktım adam. <laughs> Baktım birini öldüreyim bari.
<laughs>
Değerlendirdim bunu.
Elendi birileri.
Ayakkabıyı sattım.
Ben satmıyorum da. Biz bunlar da niye eleniyoruz?
Şunu aldım kanka. Belki hayat kurtarır.
<laughs> Okey. Ezreal'a fokuslanacağız ya.
Dur bakayım. İki işe yaramıyordu. Sattım.
Onlar yapacak zaten. Bakalım.
İkinci olsak yeter ya. Biz kazandık ama.
<laughs>
Ezreal'i kaybetse rahatlarız ya.
Bu arada diğerleri de çok vuruyor. Senin MF ultin olmasa kaybediyorduk biz.
Kazandık. Beleş. Aha.
Tamamdır. Bir şapka taktım kafama. Oo, şapkam çok iyi oldu ha.
9300 canım var.
4K canım var. Aa Fizz ultisi var kanka bende.
Gel gel gel. At şimdi, neyse boş ver. Gel gel. Heh, tamam.
Kanka bana bir şeyler geliyor sürekli ama.
Oha, tek atıyor bunlar. <laughs>
<laughs> Kanka kazandık ananı sikeyim.
Vay amına koyayım ya. <laughs> Devam ete ben tıklıyordum amına.